Herkese merhabalar. Bizim mahalleye hoş geldiniz.
Bu bölümde Bakırköy esnafını geziyoruz.
Bizim mahalle serimizde sıra geldi Bakırköy'e. İstanbul'un birçok semtini sizler için ekrana taşımıştık. Oradaki esnafların hikayesini anlatmıştık. Ürünlerin hikayesini anlatmıştık. Sıra geldi Bakırköy'e. Biz bugün hem biraz Bakırköy merkezinde gezeceğiz hem de böyle Bakırköy'ün çevresindeki işletmeleri ekrana taşıyacağız. Sizlere anlatmaya çalışacağız. Program inanılmaz iyi. Hatta ilk durakla son durak tam böyle bizim sevdiğimiz cinsten. Çünkü tabii ki <laughs> güzel güzel ürünlerin olduğu, bolca ürünlerin olduğu.
Yemeli içmeli. <laughs>
Kimisi sıcak servis ediyor, kimisi soğuk servis ediyor. Güzel lezzetli ürünlerin olduğu yerler. Biraz kopya verelim mi ya?
Ver, hadi ver.
Ha?
Ver hadi ver.
İlk durağımızda bir kahvaltıcıya gidiyoruz.
<laughs>
Aslında şarküteri ağırlıklı ama kahvaltısı da var. Devamında ise manavımız var, kasabımız var ve son durakta da kuru yemişimiz var. Tahminimce manav hariç her yerde bir şeylerin tadına bakarız diye düşünüyorum.
Manavda da bakarız belki ya.
Tabii canım ya, şimdi üzümler müzümler. Şimdi pırasa zamanı tadarız. <laughs>
Pişirmek lazım ama tabii.
Yok canım, böyle mi yiyeceğiz ya? <laughs> Onurcuğum eksik bir şey kalmadı bence. Biz ufaktan bir girizgahımızı yaptık. Sen tam anlamıyla bir girişimizi yap, ardından da lezzetler için yola çıkalım.
Peki Bizim Mahalle serisi devam edecek. O yüzden Yemek Sepeti'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sizler için çok güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Video başlarken de bir beğen butonuna basarsanız ve video bittikten sonra yorum yaparsanız çok seviniriz. Bizim Mahalle Bakırköy başlıyor.
Bizim mahalle şarküteriyle başlıyoruz. Arkamızda Çakmakbay Gönenli var. Şimdi videonun başında dedik ki biz Bakırköy'deyiz ya. Bakırköy semtini ve Bakırköy esnafını gezeceğiz dedik. Şimdi burası aslında baktığın zaman hani kağıt üzerinde Bahçeli Evler'e bağlı ama o kadar yakın ki dedik ki buraya da dahil edelim dedik.
Doğru.
Çünkü hani buradan zaten Bakırköy'e sipariş gidiyor.
300 metre. Yani şu köprünün öbür tabii ölçtüm.
Ölçtün mü?
<laughs> Navigasyonla baktım. 300 metre sonrası Bakırköy başlangıcı. Dolayısıyla buradan Bakırköy'e de çok fazla servis yapıyorlar. Biz ilk başta içeride ufak bir şeyler atıştıralım.
Ufak. Ne kadar ufak?
Az az şey yiyelim. <laughs> Ardından tezgahın başına geçelim. Birazcık ürünlerle ilgili konuşalım.
Şöyle yapalım. Kahvaltımızı yapalım.
Tamam.
Peynirinin tadına bakalım.
Tamam.
Ardından sevdiğimiz ve seçtiğimiz şarküteri ürünleri varsa onların tadına bakalım.
Ardından da buranın sahibiyle biraz muhabbet edelim. Diyelim ki bu peynir nereden geliyor, bu zeytin nereden geliyor, bunu nereden alıyorsun? Hepsini kendisinden öğrenelim. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Sizi de artık böyle peynirlerin, pastırmaların, şarküterilerin arasına bırakıyoruz. Ardından içeride görüşürüz. İçeriye adımımızı attık. Yani o kadar güzel böyle peynirlerin, zeytinlerin, şarküterinin ürününden geçtik. Bir kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahvaltı detaylarını veririz ama yanımızda Kaan Bey var.
Merhaba.
Buranın işletmecisi ve sahibi. Hikaye nereden başladı bize biraz özetlersen biz de buranın tarihini öğrenmiş olalım.
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Aslında bu marka 50 seneye aşkındır var ama bir 10 senedir bizdeyiz.
Hı hı.
Burada Bahçelievler Çalışlar Caddesi'nde hem kahvaltı olarak hem şarküteri olarak buradaki müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Hı hı. Sizdeki bu hani peynircilik mi diyeyim ya da şarküteri mi diyeyim, yani hani buranın bir altyapısını siz nasıl hazırladınız da bu işe girdiniz?
Tabii ki biz eskiden zaten toptancıydık. Beyaz peynir, pastırma, eski kaşar vesaire.
Hı hı.
Zaten bu işin içinden geliyoruz.
Hı hı.
Ürünü biliyorsunuz yani kısaca.
Büyüklerimizden. Tabii ürünü biliyoruz. Ürünün içinden geliyoruz. Dededen, babadan vesaire. 10 senedir de perakende de aslında şarküteri olarak devam ediyoruz.
Hmm. Hikaye şöyle mi? Hani siz buraya ürün veriyordunuz, sonra buranın sahibi oldunuz.
Aynen öyle aslında tamamen böyle oldu.
<laughs>
<laughs> Önce tedarik sonra buraya aldık.
Hayırlı olsun tekrardan. Gerçi 10 sene olmuş ama.
Teşekkürler, sağ olun. 10 sene oldu.
<laughs> Peki şimdi hani peynir dedik, hani şarküteri dedik. Yani bir de dükkanın içerisinde her şehirden neredeyse ürün var.
Doğru.
Hani aşağı yukarı kaç şehirden ya da hangi bölgelerde ürünler geliyor?
Yani net rakam vermek doğru olmaz ama aşağı yukarı 30'u aşkın şehirden geliyor.
Hı hı.
Ya farz mesela Erzincan'dan tulum geliyor.
Doğru.
Trabzon'dan tereyağı geliyor.
Hı hı.
Afyon'dan köy peyniri geliyor.
Hı hı.
Herkes yerinden geldiği için 30 aşkın şehirden geliyor diyebilirim.
Bu ürünler kahvaltıda da servis ediliyor değil mi?
Tabii kendi ürünlerimizi servis ediyoruz kahvaltıda. Dışarıdan herhangi bir ürün almıyoruz.
Hı hı.
Aynı kaliteyi burada servis ediyoruz.
Boşnak mutfağında çok meşhur olan kuru etler var mesela. Onu masamızda denedik ki çok lezzetliydi.
Güzel.
O tarz ürünler gene yerinden mi geliyor?
Tabii ki yerinden geliyor hepsi. Yani yurt içi yurt dışı fark etmez. Hollanda'dan peynirler vesaire de geliyor. Yani her şey yerinden geliyor.
Yabancı ürünler de var.
Tabii tabii yabancı ithal ürünler de var.
Kahvaltıya geri dönecek olursak bir peynir tabağı vardı ki gerçekten hani dolu doluydu.
Lezzetli de.
Hangi peynirler vardı onda?
Afiyet olsun. Beyaz peynir vardı, taze kaşar vardı, eski kaşar vardı, örgü peyniri, burgu peyniri, yöresel peynirler vardı.
Hı hı. Hı hı.
Keza zaten beyaz peynir ve taze kaşarı biz kendimiz yaptırıyoruz. Kendi markamıza çakmak olarak.
Hı.
Çok güzel.
Öyle satışa sunuyoruz.
Peki onun normal hani piyasada bulunabilecek peynirlerden bir farkı oluyor mu? Yani ya da sizin reçetenizle mi yapılıyor? Nasıl oluyor o iş?
Tabii biz kendimiz yaptırıyoruz.
Hı hı.
Ona göre de bekletiliyor, olgunlaştırılıyor.
Evet.
Erkenden satılmadığı için daha sert, daha böyle lokumlu oluyor peynir, daha güzel oluyor.
Hı hı. Hmm.
Biz de severiz onu.
Biz severiz ki kahvaltıda denedik zaten, güzel bir peynirdi. Bu arada omletler falan da güzeldi.
Afiyet olsun.
Evet.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Yemeksepeti Mahalleyle nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti Mahalleyle bir sene aşkın önce tanıştık.
Hı hı.
Sağ temsilcisi arkadaşlar geldi sağ olsunlar. Görüştük.
Öyle başlangıç oldu, bir sene oldu.
Hı hı.
Sayesinde etraftaki de müşterilerimize portföyümüz arttı. Yeni insanlara hitap etmeye başladık.
Servis daha çok geniş, değil mi?
Tabii daha geniş oldu. Çünkü şimdi bizim kuryemiz sadece Bahçelievler tarafında aslında. Daha açık gitmiyoruz.
Hı hı.
Ama Yemeksepeti Mahalle sayesinde Bakırköy vesaire etraflara da servis atarak kendi ağımızı genişlettik aslında onlar sayesinde.
Doğru.
Çok güzel.
Hı hı. Peki Yemeksepeti Mahalle'den mahalleli en çok hangi ürün tercih ediyor?
Yemeksepeti Mahalle'de en çok beyaz peynir, sert bizim kendi peynirimiz tercih ediliyor.
Hı hı.
Pastırma tercih ediliyor. Eski kaşar tercih ediliyor.
Hı hı.
Genelde süt ürünleri.
Kahvaltılıklar gidiyor daha çok galiba.
Evet, kahvaltılıklara daha çok gidiyor.
Genelde kahvaltılıklarla. Özellikle hafta sonu sabah büyük ihtimalle değil mi bunlar?
Tabii hafta sonu ya da böyle cuma akşamından hazırlıklar.
<laughs> Cuma akşamından aynen öyle. Biz yavaştan muhabbetimizi sonlandıralım. Kaan Bey tekrardan
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, eksik olmayın. Onur bir şeylerin tadına bakar mıyız diyeceğim de daha bakmayalım.
Daha bakmayalım bence. Kahvaltı yaptık. O bize yeterli olur bence.
<laughs> Yeterli. O zaman biz bir sonraki durağımıza devam edelim.
Güne güzel bir kahvaltıyla başlayıp şimdi ikinci durağımıza geldik. Güzeldi ama değil mi?
Kahvaltıyı aradan çıkardığımız güzel oldu. Güzel şarküteri ürünleri denedik, güzel peynirler denedik. Üzerinde bir kahveyi çaktık. Şu an benim enerjim tavan.
Süper.
Şimdi de nereye geldik? Bakırköy kasabına geldik. Burası Osmaniye Mahallesi olarak geçiyor değil mi?
Doğru.
Yine Bakırköy sınırları içerisindeyiz. Bakırköy kasabı şöyle bir özelliği var. Şimdi içeride detayını zaten Sefa abiden alacağız ama kendi etleri var. Hayvancılıkla uğraşıyorlar. Kendi etlerini de buraya getiriyor, satıyor. Bu arada sucuğunu da kendi yapıyormuş. Orada ben çok yükseldim de şu an onu tadamayız herhalde değil mi ya?
Çok güzel. <laughs> Yok, daha onları biz sabah hallettik o tadı böyle.
Olmaz değil mi? <laughs>
Ama şöyle söylemek lazım. Buraya gelecekler için Veli Efendi Hipodromu'nun hemen karşısında kalıyor. Yolun karşısında ve park konusunda da herhangi bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Burası biraz daha sakin. Bakırköy'ün o karmaşık yapısından uzakta bir yer. Dolayısıyla aracınızı park edip buradan alışveriş yapmak çok daha kolay oluyor.
Ve sessiz de bir yer.
Sessiz de bir yer. Evet.
Yani herhalde en rahat çekim yaptığımız noktalardan birindeyiz şu anda.
<laughs> Evet, şu an ne söylüyorsak yankılanıyor. <laughs> Peki.
<laughs> Biz içeri giriyoruz. Sizi de Sefa abiyle tanıştırıyoruz. Ardından da muhabbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sefa abi yanımızda. Abi ne haber?
Sağ olun, siz nasılsınız? İyisiniz. Hoş
İyiyiz biz de.
Sağ olun.
geldiniz.
Teşekkürler.
Abi şimdi biz dışarıda biraz özet geçtik ama aslında ben hikayeyi biraz böyle başa sarmak istiyorum. Siz burada kaç yıllık esnafsınız?
Şöyle anlatayım ben size. Aşağı yukarı biz buraya açalı 2 ay oldu.
Hı hı.
Bakırköy kasabı Bakırköy'ün eski ismi. Belki biliyorsunuzdur,
Biliyoruz.
Evet.
bilmiyorum. Bakırköy öyle bir kasap araştırması yaptık bu etrafta. Bu çevrede bir kasap bulamadık. Buranın da inanılmaz derecede bir konut potansiyeli olduğu için biz de bu konut potansiyeline riayeten dedik böyle bir yer açalım buraya.
Hı hı. Hı hı.
Burası güzel bir mühit, güzel bir yer. Yani nezih insanlar var burada.
Bizim kendi etimiz zaten Edirne'de, Babaeski'de çiftliğimiz var bizim kendimize ait.
Hı hı.
Kuzumuz, danamız hepsi kendimize ait bizim burada.
Hı hı. Sizde hayvancılık olduğu için şunu da merak ediyorum. Hani ne kadar kuzu var? Kuzu nerenin kuzusu? Dana ne kadar dana var? Nerenin danası? Biraz onları anlatır mısın bize?
Şöyle söyleyeyim size, kuzumuz zaten kıvırcık kuzu, aşağı yukarı 45-50 arasında kendi tesisimizde kıvırcık kuzumuz mevcutta şu anda
Hı hı.
Coğrafi işaretli kıvırcık kuzusu da.
bulunuyor. Evet, kesinlikle.
Evet.
Etimiz de zaten kendi Trakya yöresine ait danamız. Kendimiz besimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Orada kendi bir ekibimiz var. Bir Çatalca durumumuz var. Çatalca'ya yine aynı tesisi tekrardan kurmak üzereyiz şu anda. Onun üzerine çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Haricinde de zaten dışarıdan hiç et almıyoruz. Kendi etimiz.
Onu soracaktım. Bu dükkandaki etlerin hepsi sizin kendi etiniz değil mi?
Tabii tabii. Hepsi kendimize ait bir et.
Hı hı.
Danamız, antrikotumuz, bonfilemiz, T-bonumuz, sucuğumuz, hamburger köftemiz, kasap köftemiz. Bunların hepsini kendi temin ettiği etimizden kendimiz yapıyoruz.
Abi şunu sormak istiyorum. Şimdi burası yeni bir işletme. Haliyle de yeni olduğunuz için de bir hani mahalleye ve çevre isminizi duyurmanız gerekiyor. Bu bağlamda Yemeksepeti Mahalle ile ilk tanışma nasıl oldu?
Yemeksepeti Mahalleyle tanışmamız şöyle oldu. İnternetten bir araştırma yaptım. Kendime cazip olacak şekilde bir sunumlarını gördüm. Arkadaşlar geldi buraya dışarıdan. Onlarla beraber tanıştık. Gayet de güzeldi. Gayet de konuşmamız da başarılı bir şekilde geçti. Aşağı yukarı bir 10-15 günlük bir süreç içerisinde onlarla beraber çalışmaya başladık. Bize geldiler, burada sistemi falan anlattılar.
Hı hı.
Sistemi kurdular güzelce. Gayet de memnunum onlarla çalışmaktan.
Peki Yemeksepeti Mahalle'den mahalleli en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Dana kuşbaşı, dana kıyma, antrikot, bonfile diye gidiyor şu anda.
Hı hı.
Ağırlıkla diyelim ki temel gıda üzerinde olduğumuz için zaten şu anda ağırlıkla bu ürünler gidiyor.
Heh. Hı hı. Senin sucuk çok cazip gözüküyor.
Şöyle anlatayım onu da. Sucuğumuzda kendi etimizden yaptığımız, kendi malzemesini A'dan Z'ye kadar her şeyini kendimiz hazırladığımız sucuk fabrikası ve artı diyelim tesisi diye bir yer olan, buradan gelip malzememizi bizim temin edip orada gidip bunu bu şekilde sucuk vaziyetine getirip bize getiren arkadaşlarımız bulunmakta.
Hı hı.
Onunla da birinci sınıf sıfır katkısız bir şekilde müşterilerimize o şekilde sunum yapıyoruz sucuğumuzu da.
Hı hı. Harika. Ben sucuk alacağım.
Ben de alacağım çünkü o tam böyle kahvaltılık bir sucuk. Böyle yumurtayla yapmak için güzel gözüküyor.
Sen burada kahvaltı vermiyorsun değil mi abi?
Size ikram edebiliriz şu an.
Yok.
<laughs>
<laughs> Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Düşünmen yeterli.
Bence sucuk alalım. Bir de köfte alalım.
Evet.
Burada hamburger köftesi var güzel.
Pirzola.
Tamam, pirzola da alalım. Onları alıp yolumuza devam edelim. Çok teşekkür ederiz abi.
Abi ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık.
Kolay gelsin.
Görüşürüz abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Bakırköy Mahallesi'ndeki esnafla dolaşmaya devam ediyoruz. Şu anda Zuhurat Baba sınırları içerisindeyiz. Zuhurat Baba Mahallesi'ndeyiz. Arkamızda da Efe Manav var. Buranın hani böyle sabahtan beri zaten hep böyle nokta atışı işletmelerine gidiyoruz. Manav konusunda da genel itibariyle mahallenin tercih ettiği bir yer. Ürünün büyük bir çoğunluğu işte Bursa var, ondan sonra işte Adana var. Şimdi abiyle zaten konuşuruz, bize detaylı olarak anlatır. Genel itibariyle çoğu zaten halden geliyor.
Taze taze günlük geliyor.
Zaten görüntüsü şey diyor, beni al beni al diyor. Çünkü bu hani hem meyvede hem sebzede bu çok önemli bir faktör aslında.
Tabii.
Böyle tamam belki çoğu ürün için hani dışı güzel gözükür ama içi lezzet yoktur ama işte buradakiler hiç öyle gözükmüyor. Biz bir içeriye girelim. Sizi Şinasi abiyle tanıştıralım. Hem de buranın bir hikayesini dinleyelim. Hem de bakalım mevsimde ne var ne yok, ürünler nereden geliyor. Bütün detaylarını size aktaralım.
Hadi bakalım.
Şinasi abi selamlar.
Selamlar.
Merhaba, selamlar.
Nasılsın?
Teşekkürler, siz sorması nasılsınız?
İyiyiz biz de abi.
Teşekkür ederiz.
Şuradan başlamak istiyorum ilk olarak.
Tabii.
Şimdi biraz sana az önce muhabbet ettik. Geçmiş daha eskiye dayanıyor.
Baba mesleği. Babam yaklaşık 40-45 senedir bu işi yapıyor. Yaklaşık benim de 12 senem oldu.
Hı hı.
12-15 sene. Yani babadan oğula devam ediyoruz.
Hı hı.
Burası 5. senemiz bu şubemiz. Bu şubemiz daha vardı Avcılar'da. Şu an orası faal. Ben daha önce aşçıydım. Yani bu işe yöneldiğim için tabii.
Ha, sektörün içindesin yani.
Tabii ben mutfak şefiydim. Mesleği bıraktım. Baba mesleğine devam ediyoruz.
Ha.
Aynı zamanda hem toptan hem perakenden mahallemizi seviyoruz. Mahallemiz de çok güzel özellikle.
Hı hı.
Çok yerde şubemiz oldu ama Zuhurat Baba bir başka.
Evet.
Ha. Peki abi mutfakta olmak mı daha zor, burada olmak mı daha zor?
Şimdi bir işi severek yaptığınız zaman hepsi kolay.
Doğru.
Bir işi severek yaptığınız zaman hepsi kolay.
<laughs>
Mutfağı da severek yapıyordum. Bunu da severek yapıyorum.
Hı hı.
Yani bir insan sevmezse domates biberle veya fasulyeyle uğraşmaz.
Doğru.
Doğru. Peki abi ürünler nereden geliyor?
Ürünler Çanakkale'den geliyor, Bursa'dan geliyor, İznik'ten geliyor, Yalova'dan geliyor, Adana'dan geliyor, Adıyaman'dan geliyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin her bölgesinden geliyor. Her bölgenin kendi özgü bir ürünü var.
Hı.
Atıyorum karpuz Adana, örnek veriyorum fasulye İznik gibi gibi.
Hı hı.
Yani şeftali Bursa. Her bölgenin kendine has bir ürünü var.
Mevsim itibariyle böyle birazcık daha kış meyvelerine geçiş yapıyoruz.
Şu an tam toleranstayız. Yani yaz bitiyor, kışa geçiyoruz.
Evet.
Şu an yaz meyvesi de var, kış sebzesi de var. Hepsi portakal çıktı, pırasa çıktı, karnabahar çıktı.
Hı hı.
Evet.
Yani şu an tam döngü aşamasındayız. Örneğin incir bitiyor, şeftali bitiyor, onun yerine hurma başlıyor. Şu an hurmanın mevsimi yeni yeni başlıyor.
Yemeksepeti Mahalle ile nasıl tanıştınız?
Yemeksepeti mahalleden bir arkadaş geldi bize.
Hı hı.
Tanıştık, şartlardan bahsetti, mahalleden bahsetti. Bizim ürünlerini zaten beğendi. Başvuru yaptık, onaylandı, girdik. Çok memnunuz yani çok çok güzel.
Bize biraz faydasını anlatır mısın?
Yani müşteri bize güvenerek sipariş veriyor.
Hı hı.
Biz gören zaman diyor ki aa ben seçseydim daha kötü seçerdim gibi.
Yani biz gönderi çok çok memnun kalıyor. Hani özellikle belirtiyor, lütfen siz seçin. Lütfen işletme seçsin.
Bu bölgeye servis var ama bir de Yemeksepeti Mahalle sayesinde birazcık daha dışarıya da servis imkanı sağlıyor değil mi?
Evet, Yemeksepeti Mahalle sayesinde daha uzağa ulaşabiliyoruz. Daha doğrusu müşterilerimiz, misafirlerimiz bize ulaşabiliyor.
Okey. Hı hı. Peki Yemeksepeti mahallede, mahalleli en çok hangi ürün tercih ediyor?
Genellikle kahvaltılık ürünler, işte çeri domates, pembe domates, kıl biber gibi ürünler. Yani acil yemekte olacak şeyler.
Ben merak ediyorum, Bakırköy halkı sağlıklı besleniyor mu mesela?
Kesinlikle sağlıklı besleniyor.
Özellikle mesela yazın enginar, kışın kerevizler.
Biz yıllardır bu işi yapıyoruz ama Züraat Baba cidden enginar tüketiyor.
Sağlıklı tüketim.
Aa.
Cidden enginar tüketiyor. Yani hiçbir yerde potansiyeli görmedim, o kadar diyeyim size.
Çok güzel. Kaç tane enginar tüketmek lazımdı bir yılda?
Çok çok.
52 miydi? Öyle bir muhabbet vardı galiba.
50 öyle.
Yaşınız kadar.
Yaşınız kadar.
Tabii yaşınız kadar.
Yaşımız kadar mı?
Hı hı, yaşınız kadar.
Tamam, o zaman biz 38 tane yemişizdir ya.
<laughs> Yemişizdir. Bu seneyi kurtardık.
<laughs> Kurtardık.
Vallahi çok güzel.
Seneye inşallah.
İnşallah.
Abi ağzına sağlık.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür
Çok memnun olduk.
Teşekkür ederiz.
ettim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşürüz.
Son durağımız için Yeşilköy'e geldik. Şu anda cadde üstünde bir yerdeyiz. Arkamızda da Osmanoğulları kuru yemiş var. Buranın şöyle bir hikayesi var. Osmanoğulları bu mahallenin en eski işletmelerinden. Bir aşağıda fırın var, bir de burası var. Yani 60 yıllardan bahsediyorum. Ve mahallenin de ilk kuru yemişçisi.
Tabii.
3 kuşaktır işin başındalar. İşin başında şu an Osman abi ve abisi var. Size birazdan zaten tanışacağız kendilerine. Şunu zaten söylemiyorum bile. İnanılmaz kokuyor. Çünkü her adım attığınızda başka bir koku.
Genelde o şey değil midir Oğuz? Dükkanın önüne koyarlar ki yani mahalleye yayasın koku ve dükkana gelsinler.
Gel gel. <laughs>
Hakikaten öyle ama çok güzel oluyor.
Şu an çok zor dayanıyorum bak gerçekten yani. Yeni kavruluyor. Acaba bunu biz geliyoruz diye mi yaptılar bilemiyorum ama.
Yok, her zaman yapıyorlar.
Ha? Sen buraya eski müşterisisin zaten değil mi?
Ben eski müşterisiyim aynen.
Aynen.
Yeşilköy'e çok sık geliyorum. Daha önce Halkalı'da oturuyordum. O yüzden Halkalı'da, yani bu civarda oturanların çoğu sahil tarafında böyle güzel bir hava almak istediklerinde Yeşilköy'e gelirler.
Hı hı.
O yüzden buranın esnafları da eskidir. En eski esnaflardan biri olmanın verdiği avantaj var.
Hmm.
Mahallede eski olmanın verdiği avantaj var. Onları da içeride dinleyelim istersen.
Peki sana bir teklifim var.
Neymiş?
Şimdi burayı hallettik.
Tamam.
İçeri girelim, Osman abiyle muhabbet edelim. Sonra alışverişimizi yapacağız ya.
Tamam.
Ya şöyle biraz bir çekirdek alalım.
Tamam.
Çit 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 çit. Kapanışı şöyle yapalım.
Sahile. Tamam, sahilde yaparız kapanışı.
Ne dersin? Tamam, anlaştık.
Hadi bakalım. O zaman biz içeri giriyoruz.
<laughs>
İçeride görüşürüz.
Osman abi selamlar.
Selam.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl?
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz abi. Gün boyunca zaten keyfimiz yerindeydi ama içeriye girdikten sonra yani kapının önündeki çekirdek kavrulma kokusu, İçerideki hani birbirinden farklı ürünlerin kokusu bizi bitirdi. Biz zaten şeyiz Onur'la. Şunun tadına bakayım, bunun tadına bakayım. Abi bu neymiş, bu neymiş falan derken bayağı beslendik burada yani.
Doyarak çıkacağız buradan.
<laughs> Doyarak çıkacağız.
Afiyet olsun, afiyet olsun abi.
Eyvallah abi. Abi biz şimdi biraz dışarıda özetleme çalıştık da buranın bir hikayesini senden dinleyebilir miyiz?
1960'ların başında dedem buraya ilk defa geliyor.
Hı hı.
Sahilde heybesiyle leblebi satarak başlıyor Yeşilköy'de.
Hmm.
O zamanlar buralar yazlık yeri tabii. 66'da şu anda bulunduğumuz yeri açıyor ve biz hala işletmeyi devam ettiriyoruz. Babamdan devraldığımız işletmeyi 3. nesil olarak,
Üçüncü kuşak.
Üçüncü kuşak.
3. kuşak olarak devam ettiriyoruz.
Abinle beraber devam ediyorsun.
Abimle beraber devam ettiriyoruz halen işletmeyi.
Harika. Dükkanda şimdi neredeyse yok yok. Hangi ürün nereden geliyor? Bunun kavrulma işlemi nasıl oluyor? Bize biraz onu özetler misin?
Şimdi şöyle, eskiden kuru yemişçilik daha kolaydı.
Hı hı.
Hazırdı, gelirdi ürünler, çekmecelere doldurursun, satarsın. Ama artık şartlar daha zorlaşıyor.
Hı hı.
Ama gerçi keyifli gerçekten. Her bir ürün elimizden tek tek geçiyor.
Hı hı.
Çalışmak da keyifli oluyor. Gerçekten onların her biriyle annenin bebeğiyle uğraştığı gibi tek tek her biri elimizden geçiyor.
O derece mi ya?
O derece ayıklanması, kavrulması, yıkanması, salamurası eskisi gibi değil kuru yemişlik.
Hmm.
Daha zor ama daha keyifli. Daha
Daha keyifli değil mi?
Peki böyle senin en sevdiğin kuru yemiş hangisi abi?
keyifli.
Ben çünkü çok merak ederim bunu. Yani kuru yemişçinin en sevdiği kuru yemiş hangisidir?
Ben Siirt fıstığını çok seviyorum.
Biraz daha yaş olur.
Yağlı olur, biraz daha yağlı olur.
Yağlı.
Siirt'i daha çok seviyorum. Müşterisi azdır Siirt'in ama yani özeldir.
Hmm. Onun bir de ağzı böyle daha açık oluyor değil mi? Hani bölmesi,
Daha iyi olur.
Yemesi daha kolay.
yemesi çok daha kolay oluyor.
Daha kolaydır. Onun kendine has bir aroması vardır.
Hı hı.
Güzel, keyifli bir fıstıktır yani.
Ondan alacağız, belli oldu.
<laughs> Onu giderken şöyle bir birer kilo büyük ihtimalle alacağız.
<laughs> Ne demek abi,
Bir kilo.
Bir kilo abi ya,
başım üstüne.
Fıstık.
oturduğunda zaten yarım kilosunu yiyorsun abi ekran karşısında.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Adı üstü çerez.
<laughs>
<laughs> Peki Yemeksepeti Mahalleyle nasıl tanıştın?
Yemeksepeti Mahalle ile pandemi döneminde tanıştık.
Hı hı.
İnsanlar boş kaldıkça kuru yemişe sardılar daha çok.
Doğru.
Özellikle işte çekirdektir <laughs> falan.
<laughs>
Yemeksepeti Mahallede de müşteriler gerçekten sevdiler. Her şey kayıt altında. Bu güzel.
Hı hı.
Kolay ödeme avantajı var. Temassız ödeme.
Bir de onun şöyle bir artısı vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi sen mahallenin en eski esnafısın.
Evet.
Hani bu mahalledekiler biliyor ama şimdi diğer mahalleler, atıyorum işte Bakırköy civarı, atıyorum belki biraz daha ilerisi. Hani Florya civarı da seni biliyor ve tanıyor.
Florya.
Oradan da online'dan direkt sipariş geçebiliyorlar aslında.
Ki kesinlikle kesinlikle oralardan, o bölgelerden sipariş alıyoruz.
Hı hı. Peki mahalleli en çok hangi ürünleri tercih ediyor?
Kabak çekirdeklerimiz niş ürünler.
Hı hı.
Yani Antep fıstığı olsun, işte baklava lokumumuz olsun.
Baklava lokumu nedir?
Baklava lokumu yoğun fıstık, kaymaklı. Size de tattırayım ondan.
Abi onu
<laughs> Birer kilo da onlardan.
Aman abi. <laughs> O fazla sıkıntı abi onun.
ben spor öncesi yersem ben biliyorum.
Öyle.
<laughs> Başım üstüne her zaman işte.
Anlatıyordun abi, kaymak dedin, fıstık dedin.
İşte onun gene lotuslu lokumları var. Lotus bisküvili.
Bayağı.
Abi konu kuru yemişten çıkmaya başladı, sıkıntı olmaya başladı şu anda.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Bizler de teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Görüşmek üzere abicim.
Biz şimdi bir şeylerin tadına bakmak için şöyle bir ilerleyelim, bir şeyler alalım.
Ne demek abi? Bayılırız. <laughs> Her zaman.
Ardından da dışarıda kapanış için görüşürüz. Hazır mısın kapanışa?
Hazırım.
Alışverişimizi yaptık. Bugün videonun başında da belirttiğimiz gibi Bakırköy ve çevresindeki esnafları size anlattık. Sizlere elimizden geldiği kadarıyla göstermeye çalıştık. Son <laughs> durağımızda da işte kuru yemişçi olunca yani fıstıklar, fındıklar tabii ki olmazsa olmaz.
Çekirdek.
Sıcacık.
Evet.
Sıcak. Şu an gerçekten ılık bir çekirdek var. Bu sıkıntı. <laughs>
Ama gelmişken hazır ufak bir kamu spotu da verelim istersen.
Evet.
Yani çekirdek yiyorsak onları mutlaka yere atmayalım arkadaşlar. Toplayalım, çöpe atalım ki zaten hepimiz bunun bilincinde olmamız lazım.
Bence kapanış yapalım da öyle tadına verelim şunun.
Yapalım. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz Yemek Sepeti'nin YouTube kanalına abone olmayı ve aşağı yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.